Oo, arabamın tekeri patladı. Ne yapacağım? Yolda kaldım. Ne yapacağım ben?
Tamirci la ya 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 ya.
Ha? Bir ses duydum. Tamirci, ben de yolda kalmıştım tam. Bu arabamı tamir edebilir misiniz?
Tamam. Neresi kırık?
Tekeri patladı. Yolda kaldım. İşe yetişmem lazım.
Tamam. Değişik. Tornavida sıkalım. Şurasında bu boş değil. Tamam.
Yapabilecek misiniz? Arabam tamir olacak mı?
Sonra motor
Tamirci usta, arabam tamir olacak mı?
olacak.
Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum.
Motor. Sonra çekiç.
Çekiç.
Biraz da tornavida da şunu sıkalım. Burası biraz paslanmış. Biraz da burası biraz yağlanmış. Sürelim bunu. Tamam. Şuralarını bir tornavidayla bağlayalım. Tornavida lazım. Tamam. Tornavida şurada. Tamam. Şunlar şu tornavida paslanmış. Tamam, alayım. Alayım, alayım, alayım. Şunu takayım.
Ne kadar kaldı? Çok var mı arabanın tamir olmasına?
Evet. Biraz beklemesi gerek burada.
Aa, ama işe geç kalacağım ben. Biraz hızlı olabilir misiniz?
Evet.
Tamam, bekliyorum. Lütfen acele edelim.
Şimdi şuna tamam. Çekiç. Tamam. Bunu sıkalım. Şunu sıkalım. Tamam. Sonra çekicimizi alalım. Çekiç. Çekicimiz.
Yağız, gel. Ne yapıyorsun? Gel ustaya yardım et. Arabamız bitsin hemen gidelim. Çabuk.
Burada yağ vardı. Şurada ha tamam.
Yağ mı vardı?
Vardı. Evet.
Son değil mi? Bitiyor şimdi.
Evet, şurada yağ vardı.
Tamam, yağını dökün hemen bitsin.
Tamam.
Vay canına. Çok güzel oldu. Ustacım ellerine sağlık. Şimdi gidebilirim.
Ama biraz beklemesi gerek.
Biraz bekleyecek mi?
Evet.